Hazır mıyız arkadaşlar? Değerli basın mensupları, basın toplantımıza hoş geldiniz. Hocamızdan genel bir değerlendirme rica edelim. Sonrasında soru cevap kısmına geçebiliriz.
I'll be quick. Very good start. The first 35 minutes, really good. Created chances, in complete control. And then this time it was our turn. When you get a red card, it becomes a different game, and they score on the free kick as well. So from then on, of course, it's going to be an uphill struggle. They score from, or they get the red card just from a long kick. Romulo, very good in the air, strong flick on. It's difficult to defend against, and he was the man of the match today by a mile. 3 goals. He had a chance as well when he had a volley. So, but the players kept going. We tried, but you'll never win games of football when you get moments, you get these simple goals conceded. The last goal, very surprising that we concede that one. Of course, the second goal, unlucky handball. So, very disappointed. We had a dream to go to the final. Now we just have to focus on the league.
Kısa konuşacağım. İlk 35 dakika gerçekten çok iyiydik. Çok fazla fırsatlar bulduk. Oyunu tamamen kontrol ettik. Ama kırmızı karttan sonra bambaşka bir maç oldu. Her şey tersine döndü. Ve frikikten golü yedik. Romulo rakibimizin oyuncusunu, maçın oyuncusuydu açık ara farkla. Havada çok iyi. Zaten kırmızı kart yediğimiz pozisyonda da yine onun sektirdiği bir toptu. Savunma anlamında savunması çok zor bir oyuncu. Çok iyi bir oyuncu. Hatta fırsatlarda yakaladı. Voleyle kaçırdığı bir golle vardı. Hat-trick yaptı zaten biliyorsunuz. Oyuncularım denedi, savaştı, çabaladı. Ama futbolda bu kadar basit goller yerseniz kazanmanız zor olur. Son gol benim için sürpriz bir goldü. Kötü bir gol yedik. İkinci gol şanssız bir el pozisyonuydu biliyorsunuz. Penaltı oldu ikinci gol. İkinci gol penaltıdan geldi. Hayal kırıklığı yaşıyoruz tabii ki. Hayalimiz kupada finale çıkmaktı, kupayı almaktı. Ama olmadı. Hayal kırıklığı yaşıyoruz. Şu an artık odağımız tamamen lig.
Doğan Bey.
2,5 aylık bir süreç yaşandı hocanın gelişiyle beraber.
We are playing 2.5 months
Bu süreçte belli başlı kırılmalar, belli başlı kazanılan maçlar oldu.
and then with some points we won some games, we lost some games, and
Hem bu maçlar özelinde o sürecin nasıl geçtiğiyle alakalı hocanın yorumunu merak ediyorum.
how was the time in that 2.5 months generally when we lose and win, like up and downs?
Hem de Beşiktaşlar artık gelecek sezonla ilgili umutlu ve ümitli mesajlar bekliyor kendisinden.
And Beşiktaş fans, they are expecting messages with expectations, with hopes.
Neler değişmeli, neler Beşiktaş'ta farklılaşmalı ki artık Beşiktaşlar mutlu olmalı?
What should change in Beşiktaş so The fans should be happy.
Well, we are in this together with the fans, players, fans, the president supports us, and we look for the future. Of course, we have seen the beautiful highs and the dark lows, and that's sometimes out of our control as well. Like games can be decided in moments, decisions. For me, that's why I'm here. The job is for me to make us more consistent. We know what we need. We know what we want. It's now finishing the season, really positive, seeing what types of characters we have in the dressing room, who are the ones that we really want to bring with us, and who are the ones that, what positions do we need? Because no wonder I'm grey, you know, as a manager, one day you beat Galatasaray, next time you, even today, the first 35 minutes, fantastic, great football. Then it's really high, really low. We give some easy, stupid goals away. We create some great chances. We could have scored many goals. And that is football. We need more consistency. We all know that we need to do that. Yep. No, we gave them some simple, simple, simple goals.
Okay.
Yeah.
Aslında biz bu işte beraberiz.
Because when we concede, I would like the team that we play against have to work for the goals, not being just a cross or just a long ball. And it's too easy to, even though they're good goals, it's still, as a coach, it's too easy to concede these goals. I'd like to see them really work hard for the chances and the goals.
Biz bu işte beraberiz. Hepimiz beraberiz. Taraftarlarımızla, oyuncularımızla beraberiz. Başkanımızla beraberiz, destek oluyor bize. Ve gelecek için aslında planlar yapıyoruz. Geleceğe bakıyoruz. Evet, dediğiniz gibi aslında bazen bir anda çok yükseklerdeyiz, çok iyi durumdayız. Bir bakıyoruz bir anda aşağıdayız sonuçlar olarak. Ama bazen kontrolümüz dışında da gelişebiliyor bazı şeyler. Futbolda bazı anlar, bazı kararlar belirleyici olabiliyor sonuçlarda. Ama benim işim istikrarı sağlamak, istikrarlı bir yapı oluşturmak, sonuçları istikrarlı hale getirmek. Ne istediğimizi biliyoruz, ne yapmak istediğimizi biliyoruz biz. Pozitif bir şekilde ligi bitirmek şu anki en büyük hedefimiz ve oyuncu soyunma odasındaki, takımımızın kadrosundaki oyunculara bakıp hangilerinin kalacağını, hangi pozisyonlara yeni oyuncular alacağımızın kararını vereceğiz tabii ki başkanımızla beraber. Şimdi hoca olarak da duruma baktığınız zaman bu soru bağlamında evet, Galatasaray'ı yeniyoruz. Çok iyi bir performans, yukarıdayız.
Evet, bugün kaybediyoruz. Aslında 35 dakika çok iyiydik. İlk 35 dakika. Ama çok basit ve maalesef aptalca goller yedik. Bunu söylemeliyim. Şimdi hoca olarak şunu söyleyebilirim. Gol yediğimiz zaman rakibin golü atması için çaba sarf etmesi lazım. Rakibimiz yani uzun topla çok yani basit goller yedik. Biz golleri hediye ettik diyebilirim. Ben şunu söylemek istiyorum burada. Evet, güzel gollerdi bazıları ama rakip çok çaba sarf etmeli ancak öyle gol atmalı. Benim fikrim bu, bu kadar kolay gol yememeliyiz. Evet, benim işim de aslında genel olarak hoca olarak istikrarı sağlamak ve gereken bununla ilgili ne gerekiyorsa bunu yapmak.
Hanımefendi buyurun.
Tuğba Hacı Bayramoğlu, Eagle Media. Kazanan bir Galatasaray'dan sonra kupada neden rotasyona gitmeyi tercih etti hocamız?
After defeat Galatasaray, why did you choose to make a rotation in defense, especially in the goalkeeper and the central?
Özellikle defansta, kalede, kupa ve tek maç üzerinden bir çeyrek final mücadelesi.
And cup is only one game, it's a quarter final game, so why did you choose to make a rotation in the first?
Teşekkürler.
Yeah, Gabriel, because of he has been out for a long time with injuries, and so he only trained one day before this game, and we still have to medically look after him. And then Ersin is a top goalkeeper. He has won the league with Beşiktaş, and if we are going to give him a chance to develop, he also needs to play big games. And I'm in the fortunate position to have two top, top keepers. Mert, top, top, but Ersin also deserves to play.
Gabriel Paulista biliyorsunuz uzun süre sakattı ve bu maç hazırlığında sadece bir gün idman yaptı. Sağlık açısından, tıbbi açısından da onu korumamız gerekiyordu. Bu yüzden yedek başladı maça. Ersin harika bir kaleci. Zaten şampiyonluk yaşamış bir kaleci ve gelişmek için, kendini geliştirmek için bu tür büyük maçlarda oynaması gerekiyor. Maalesef diyorum iki tane çok iyi kalecim var. Mert de Ersin de çok üst seviye kaleciler. Bu anlamda da Ersin çalışmasıyla ve kaleciliğiyle oynamayı hak eden bir oyuncu.
Son soruyu da sizden alalım.
Bahadır Çolak, Haberet.com. Skor 1-1 iken saha içerisinde Emirhan Topçu'yla Chamberlain'in kısa bir tartışması oldu.
1-1, Emirhan and Alex Oxlade-Chamberlain had a small discussion.
Oyuncularla soyunma odasında bu konuyla ilgili konuştu mu? Bu da takımın konsantrasyonunu daha sonrasında etkiledi mi?
You spoke with the players about the issue. Do you think it affected the concentration of the team, this discussion between two players in the pitch?
Players need to have discussions if there are things they want to get sorted. I didn't think any of it. I like my team to sort things out on the pitch. It's difficult for me because of the fantastic crowd <laughs> and the noise, so it's impossible for me to shout messages. So I trust my players to make good football decisions out there.
Oyuncularım eğer saha içerisinde bir şey çözmeleri gerekiyorsa tartışabilirler, tartışmalılar. Bunun bir kötü anlamda etkili olduğunu düşünmüyorum. Takım sahada problemleri kendi içinde çözmeli. Çünkü harika bir atmosfer var. Taraftarların çok yüksek sesi var ve ben bazen mesajımı sahaya iletemiyorum. Benim mesajım iletilmiyor. Ve bu anlamda kendilerini birbirlerine uyarıp kendi aralarında iletişim kurmaları, sorunları çözmeleri önemli.
Pekala, teşekkür ederiz. Basın toplantımızı
Thank you.
Okay, thank you.
sonlandırabiliriz.
See you very soon.
Çok yakında görüşürüz.